Son, 2, 3, 4.
Herkese selamlar. Brush teknik, fırça, süpürge tekniğine bakıyoruz. İkinci dersteyiz. İki tane çalışma vermiştim ilkinde. Şimdi iki tane daha vereceğim. Ne olabilir diye bakalım. Mesela en çok kullandığımız şeylerden biri. Bir elin şöyle biri saat yönünün tersine sağ elimiz, biri de saat yönünde ya da tam tersi.
Yani ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. İçeri doğru. Diğerini de ekledik. Daha çok ses çıkarmak için şimdi normalde şöyle yapabiliriz ama biz ne yapıyoruz? İçeri doğru şöyle hep daha çok alanı süpürmeye çalışıyoruz. O yüzden bu trampetin üstüne işte mesela ben çıkardım ya bunu geçen derste. Yani şunu koyduğunuzda iyice alanınız daralıyor. Yani o yüzden böyle şeyler biraz engelliyor hikayeyi ama öyle çalmayı da öğrenmek gerekebiliyor. Bazen kendi üzerinde yapıştırılmış ve çıkaramayacağınız şeyler olabiliyor. O yüzden olabildiğince küçük alanlardan başlayın ama bütün zaten tempo ağırlaştıkça tüm trampetin olduğu kadar süpürmeniz gerekecek. Bir, bunu da hatırlatayım. Yani burada en çok fırçaya en çok zarar veren hareket şu olacak. Eğer burayı çok taşarsanız bakın hemen araya girdi. Çat diye bunlar yamulmaya başlar. Buradan gider. O yüzden yani şu kadar bir mesafenin mutlaka içinde kalın. Yani şurada çok ben bayağı bir en başlarda çok fazla fırça yedim. Yapmayın. Çok pahalı şeyler artık bunlar, aletler. O yüzden olabildiğince kendinizi şu çemberin şöyle bir mesafede tutun. Şimdi tekrar bakıyoruz. Ne yapıyoruz? İçeri doğru hareket. Bir şuradan başlayalım. Yoga dersleri gibi oldu yemin ederim. Evet, içeri doğru hareket bozmuyoruz. <laughs> Sinirim bozuldu. Şimdi olabildiğince şöyle 1, 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve... Evet, bırakmıyoruz. Şimdi ayakları sonra anlatacağım. Yani kick'in nasıl, neden düşük, bu nedir, ona geleceğiz. Ama şimdilik bu. Birincisi bu. Aynı şeyin dışa doğru olan hikayesine bakalım.
Yine başlıyoruz şöyle. Yani ayağınızı vursanız da vurmasanız da bu hep bir tempoda olsun ki sonuçta yani birileriyle çalacaksınız ve bu bir tempo içinde olacak. Ne kadar ağırsa tempo o kadar zorlanacaksınız. Daha çok alan kaplamanız gerekecek. O yüzden böyle ağır tempolarda uzun uzun bakın bunlara. Yine diğerinde buradaydı bütün hareket. Şu aşağıda kenardan alıp aşağıda toplanıyor. Tam tersinde de burada.
1 ve 2 ve 3 ve 4 ve.
İkincisi buydu. Başka ne yapabiliriz? Şimdi buna bakalım.
Ne yapıyor? Sol elimiz yukarıdan başlıyor. 2, 3, 4, 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3.
Bir sonraki derste görüşmek üzere.